Bugün kanalımda çektiğim şekilleri size tanıtacağım. Çelmiştim. Şimdi videoya geçelim. Bakın burada ben dışı şekillerim var. Çelmişim. Bu evde Bir uşaktır. Bu, bu yani evdir. Bir de uşaktır. Hayatıdır. Bu ise Atda atla gedən bir oğlandı. Burda da onun evi var. Ata minir, gedir. Həmin <laughs> bunları deyəsəm 5 yaşımda çəkmişəm mən. Bunu mən çəkmişdim, 7 yaşımda çəkmişəm. İndi dəنس deyirsəm. Amma biz qabaqda idi də. İndi bunlar bayraqdır, hər ölkənin bayrağı. Azərbaycan bayrağı, Türkiyə bayrağı, sonra bu bayraq da bilmirəm adını, amma Şehir paytaxtının adı Londondu. Iı, Çin, Rusya, Amerika'dı. Sonra bu bunu en birinci de dostlar. Bu şimdi kafasitedi. Gördüğünüz gibi burada da yazdım söküme çünkü Bu dinozordur yani. Dinozordur bu roket değil göğe otur da bilirsiniz roketten hem göğe otur bu kız galasıdır kız kalasıdır. sonra bu arılardı ağaçtı güneşti buluttu ve gündü arıların yuvasıdır bu ise bu da bunun kimi dinozordur ama bu onun başka dinozordandır sonra bu bu ise ressamdır dostlar. Bu şekil çekin. O zaman şekil çekmişim. Onun dersinde ressam şekil çekir. Bu ise şirdir. Şirdir. Gördüğünüz gibi şirdir. Bu da ise benim en sevdiğim mut filmdir. Yani çizgi film. Yani Sünger Bob'dur bunun adı. Bu skidi vurdu. Bu Mr. Krab'dı. de de. bu Sünger Bob'du. Bu e, Sünger Bob'daki onun hayvanıdır. Jerry. Bu Delay'da mı adımla, adımdan çıktı? Ama sonra değerim. Bu Patrick'ti. Ha. Bu kadar idi dostlar. Yani Elifler. Ya sağ olun dostlar.